Kısa bir süre önce Selimiye Camii üzerinden bir fırtına koptu. İddia şuydu: Mimar Sinan'ın eşsiz eseri restorasyon adı altında tahrip ediliyor. Peki bir mimari dehasına karşı gerçekten bir kasıt ya da bir iş bilmezlik mi söz konusu? Yoksa bu kubbenin altında gözden kaçırdığımız çok daha derin bir hikaye mi var? Her şey orijinal kelimesinde düğümleniyor. Bize Sinan'ın eseri diye sunulan bu bezeme aslında Sinan'dan asırlar sonra Batı etkisiyle barok modasının hakim olduğu Osmanlı'nın son devrinde yapıldı. Peki Sinan'ın kendi üslubu nasıldı? Eserlerine baktığımızda gördüğümüz şey zarafet, sadelik ve mimariyle kusursuz bir ahenk. Sinan süslemeyi mimarinin önüne geçirmezdi. Oysa mevcut bezeme yapının ruhuna yabancı, dönemin barok modasını yansıtan yoğun bir anlayışa sahip. Sinan için kubbe sadece bir örtü değil, gök kubbenin bir temsilidir. Onun sade tasarımları kubbeye üç boyutlu bir derinlik hissi katıyordu. Yoğun süslemeler ise bu hissi yok edip kubbeyi adeta iki boyutlu bir duvara çevirir. Ve tabii ki ışık. Sinan ışığı bir yapı malzemesi gibi kullanırdı. Sade ve beyaz yüzeyler ışığı caminin içine yansıtarak mekanı aydınlık ve ruhani kılarken, mevcut yoğun bezeme ışığı emerek mekanı boğar. Peki çok sonradan yapılmış olsa da bu tarihi bir katman değil mi? Neden korunmuyor? İşte tartışmanın en kritik noktası burası. Eski bir koruma anlayışını temsil eden Venedik tüzüğü, tüm dönemlere saygı duy der. Bu iyi niyetli kural, bazen bir şaheserin üzerindeki niteliksiz bir eki bile korumamız gerektiği gibi yanlış anlaşılabilir. Fakat koruma bilimi Venedik tüzüğünde durmadı. Nara Özgünlük Belgesi bize sordu, özgünlük sadece eski malzeme midir? Yoksa yapının ruhu, anlamı ve tasarımcısının niyeti midir? Selimiye'nin asıl özgünlüğü Sinan'ın dehasının kattığı o eşsiz atmosferdir. Burra tüzüğü ise en can alıcı soruyu sormamızı sağladı. Bu yapıyı neden koruyoruz? Onu eşsiz kılan ne? Selimiye için cevap belli: Mimar Sinan. Modern koruma bilimi der ki, eğer sonradan eklenen bir katman yapıyı asıl değerli kılan şeyi örtüyor ve zayıflatıyorsa o katman kaldırılabilir. Sonuç olarak Selimiye'de yaşanan bir tarihi yok etme eylemi değil, tam aksine bir kurtarma operasyonudur. Amaç